Herkese merhabalar. Gündem Beşiktaş programına hoş geldiniz. Abi sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Abi sorularıma geçmeden önce klasik hatırlatmamızı yapalım.
Tamam.
İzleyicilerimizden FutbolArena kanalına abone olmalarını, videoya yorum atmalarını ve beğenmelerini rica ediyoruz.
Aynen.
Yorumlarını da bekliyoruz.
Beşiktaş'a beğenecek bir şey yok ama olsun yani. <laughs> Ne yapalım?
Sen varsın abi, seni beğenirler. Abi Antalyaspor mağlubiyetinin sebepleri.
Ya aslında bütün sezon boyunca alınan mağlubiyetlerin sebebi neyse o. Yani Santos'un da payı var tabii ki. Yani çünkü bütün sezon boyunca alınan mağlubiyetlerin birçoğunda teknik direktörlerin de payı vardı. Burada da Santos da hatalı. Oyuncuların 45 dakika hiçleri oynaması ayrı bir hikaye. Dediğim gibi Santos'un oyun planı, tercihleri. <clears throat> Ya şöyle bir sıkıntı var. Bu Santos'u savunmak anlamında değil de hani şu gerçeği de unutmamak gerekiyor. Hani zaten kötü durumda takım. Psikolojik olarak kötü, oyun olarak kötü. Camia artık vazgeçmiş her şeyden. Türkiye Kupası'nı bile az konuşuyor insanlar hani. Ona bile belki de insanların beklentisi düşük seviyede. Bir de bu kadar eksikle uğraşıyorsun. Sürekli bir sakat, bir eksik durumu var, bir cezalı durumu var. Yani Santos bir türlü bir oyun oturtamadı. Bu oyun oturtamamasında bu eksiklerin, cezaların da payı var. Ama yine de oturtamamış olması bir eleştiridir. Yani <clears throat> ki bence en büyük eleştiri bir oyun oturtmaya başlamıştı, vazgeçtiği için ben yapıyorum. Herkesin aksine ben savunmuyordum ama yapması gereken doğru iş hani. Yani doğru olay, yani belki olması gereken olay. Yani çok doğru bir şey olmayabilir ama olması gereken oydu. Daha doğru şekli bu sanırım. Bir savunma ağırlıklı oyun anlayışı vardı Santos'un. Hiçbirimiz beğenmiyorduk ama ben mevcut şartlarda yapabilecek en doğru şey olduğunu inandığım için bu yolda gitmesi gerektiğini düşünüyordum Santos'un. Fakat kamuoyu baskısı Santos'un önce İstanbulspor maçı, sonra Galatasaray maçı, sonra da Gaziantepspor karşılaşması ve sonrasında da Antalyaspor karşılaşmasında bu oyundan sapmasına sebep oldu. Şimdi bu oyundan sapınca ne oldu? Beşiktaş zaten organize atak yapamıyordu. Şimdi Şenol Güneş dönemini hatırlayalım. Şenol Güneş dönemini işte övenler var. İşte Beşiktaş Dinamo Kiev'i eledi. İşte Avrupa'da hani iyi işler yaptı. İşte grupta iyi başladı yani hani <clears throat> ön elemelerde işler. Evet ama Beşiktaş'ın bir oyun planı yoktu.
Abubakar üstünden giden Beşiktaş vardı.
Aynen öyle. Topu al Abubakar'a verdi. Yani Şenol Güneş'te de bir oyun çıkartamadı Beşiktaş. Burak Yılmaz'la da bir oyun çıkartamadı Beşiktaş. Rıza Çalımbay'la da çıkartamadı. Ha, şimdi Santos'u bakınca işte atıyorum Rıza Çalımbay'da mıymış kabahat? Değil. Yani mesela Santos'un adı Efe olsaydı kovulmuş çoktan.
Evet.
Yani o zaman Rıza Çalımbay'ın günahı neydi diye insanlar sorar, sonra bir şey diyemem ama Beşiktaş zaten bu sezon hiç oyun çıkartmıyor. Santos da çıkar. Santos 40 yılın bir tane bir oyun bulmuş. Bak iyi kötü. İyi kötü. Ama Beşiktaş ne yapmıştı? En azından diyordu ki herkes Beşiktaş gol yemiyor. Şimdi ondan sonra sürekli gol yiyor. Bak esnetti o şeyi, sistemi. Vazgeçti o sistemden. Bak Beşiktaş'a bir gol yiyor.
Şey abi şöyle bir istatistik var. Son 3 maçta ilk 10 dakikalarda yenik duruma düşmüş Beşiktaş.
Tamam. Demek ki adam doğru bir şey yapıyormuş.
Evet.
Zorla ha dön vazgeçme abi. Yani sen de yani başlarım kamuoyu baskısına diyeceksin.
Biraz biraz o dönemi şeye benzetiyordum ben.
Planına sadık kalacaksın.
Abdullah Avcı'nın ilk Trabzon dönemine. Newton'dan sonra gelmişti.
Ha evet.
Bir oyun yenilmemeye alıştırmıştı takımı.
Yenilmemeye alışıyor. Bir yenilme, bir gol yememeye alışıyordu takım. Yani bak yine darmadağın oldu. Bütün herkesin özgüveni yerle bir oldu. Bu bak bir kez daha Santos övgüsü değil bu. Bu Santos'un o zaman için yaptığı şeyin aslında ne kadar doğru olduğunu gösterdi. Bak son 3 maçtaki mağlubiyet bunu gösterdi bize.
Evet.
Arka arkaya alınan mağlubiyetler bunu gösterdi bize. Şimdi ondan da sapınca Valerien Ismael de sapmıştı. Sonu belli oldu. Şimdi kendinden çok fazla ödün verirsen gidişat kötü olur. Kendinden net ödünler vermeyeceksin teknik direktör olarak. Sen o takımın başısın. Yani sen keskin bir ödün verirsen herkes etkilenir bu işten. Yani oyuncular da sana karşı olan inancını, güvenini kaybetmeye başlar. Gördük yani cumartesi günü. Ya sonra bir risk aldı. İkinci yarıda Santos. Amartey'i çıkarttı. İşte Gedson biraz altı gibi. Ki hani zaten Gedson'un herhalde oynayabileceği tek yer orası. Yani 8 oynayamıyor bu adam. 10 oynayamıyor. Cezana girmeyen, şut çekemeyen, pas veremeyen adam 8-10 oynar mı? Yani o işte Beşiktaş bunu şu paraya satar, bu paraya satar dönemlerinde hep ben sakin kalın hani diyen taraftaydım ağırlıklı olarak. Yani zaten bir önce Avrupa performansını görmemiz lazım. Artı yani şey yok. Yani pasını geliştiremeyen, şutunu geliştiremeyen. Şenol Güneş geçen sene ne kadar uğraştı onu cezana sokmak için hatırlasana. Ki birazcık vuruş öğrenmişti. Şimdi yine geriledi. Bir taktik ya, bir risk aldı Antalyaspor karşısında. Tuttu. Yani şey olarak tuttu. Oyun olarak tuttu. İşte Rashica gol alsa maçı da çevirmişsin. 2-0'dan 2-2 getirmişsin gibi düşünüyor ama yani kaybettiğin zaman o tutan şey o da olmaz. Kaldı ki zaten sen böyle sezon sürdüremezsin. Yani ikinci yarıdaki oyun bir şey değil. Bir gerçeklik değil. Çok şey uç bir olay.
Sürdürülebilir bir yapı değil o.
Mümkün değil. Kevgire dönersin normal şartlarda. Antalya mesela ben Antalyasporlu bir yorumcu olsam ikinci yarıdaki oyunu yerden yere vururum Antalyaspor'u.
Evet.
Beşiktaş merkezi açmış. İşte merkezi açınca ne olduğunu gördü herkes. Fenerbahçe iki tane tak tak gol buldu Fred'le. Merkezi açmış. Zaten top yapamıyor.
Pozisyon bulamadı.
Yani abi işte hiç geçemedi. Hiç geçemedi Antalya. Hani Allah'tan geçemedi. Yani Beşiktaş şartına bakarsak Allah'tan geçemedi ama ben Antalya'da yorumcu olsam hakikaten çok sert eleştirdim Sergen Yalçın'ı. Bu kadar doğru bir başlangıç stratejisinden sonra ikinci yarı neden bu kadar yanlış oynattın diye. Yani Worrall'ı kim aldı bilmiyorum. Worrall mu? Worrall mu hani?
Worrall.
Worrall. Kim aldı? Neye dayanarak aldı? Anlayamadık.
Beğeniyor musun abi peki?
Yok, beğenecek bir yanı yok ki.
Yani geldiğinde daha ümitliydim ama hiç beğenecek bir yanı yok.
Colley Worrall ikilisi gelecek için sürdürülebilir değil.
Yok canım, yok yok yok. Geç geç, ne gelecek? Gelecek onlarla geleceğini olmaz. Yani gelecek olmaz onlarla.
O zaman
Bak Beşiktaş'ın bu sene aldığı şeyler, stoperler. Bailey, değil mi?
gitti.
Amartey gitti.
Orta saha oynuyor. Orta sahaya evrildi Amartey.
Yani gitti dedim yani pozisyonuna gitti. Ya da performans olarak hiçlerde. Worrall aldı.
Yok ortada.
Geçen sene aldı Colley'i. Yok ortada. Beşiktaş senelerdir. Saiz gitti, tutamadın elinde. Ki bir tane aldığı tek düzgün stoper. Hani yıllar içerisinde.
Evet.
Açık aldığın düzgün stoper. Mesela Sergen Yalçın da şampiyon olduğu zaman öyle çok şey stoperlerle şampiyon olmadı. Çok üst segment stoperler.
Vida vardı ama orada.
Ha?
Vida vardı.
Vida vardı. Wellington'da bak bu çok hata yapıyor. Öne attı.
Evet.
Hani hatırla. Sahte ön libero oynatıyor diyordum ben hatta.
Orada da Joseph onların süpürücüsü gibi daha bir arkada kalıyordu.
Tabii Joseph'in şeyini kullandı. Yani Beşiktaş bir de benim bir de beğendiğim bir oyuncu değildi. Ama şu anda Vida'yı o kadar arıyor ki Beşiktaş. Bak.
Lider yok abi Beşiktaş'ın arkasında.
Hiç şey yapamadı. Hiç yani bu kadar mı karavan olursun? Bu kadar mı karavan olursun abi? Yani kim aldı? Hasan Arat mı aldı? Samet Aybaba mı aldı? Worrall ama abi neye istinaden alındı? Anlayabilmiş değilim.
Tayyip Talha bu denkleme giremez mi abi? Hiç düşünmüyor.
Yok adam oynatmıyor. Demir Ege'yi de oynatmıyor. Yani orada da ben çok açmazdayım.
Evet.
Yani Tayyip Talha ile ilgili soru sormuştu kendisine değil mi? O testlerde yaptığı basın toplantısında fizik olarak hazır değil demişti. Yani düşünüyorum. Worrall'dan ne kadar kötü olabilir Tayyip Talha? En fazla Worrall kadar kötü olabilir. Yani, anladın mı?
Evet.
En fazla Worrall kadar kötü olabilir. O zaman çocuk oynasın. Yani çünkü Worrall kiralık.
Altı.
Ha ama bir şey vardır. Yani mesela Amartey'i niye oynatıyoruz değil mi Demir Ege'nin yerine? Abi şimdi şöyle bir bilmiyorum. Bak bu bir sadece şey sesli düşünüyorum. Bu sözleşmeler yapılıyor biliyorsun. İşte adam aslında 10 milyon istiyor ama sen 10 milyon trink veremiyorsun. Diyorsun ki 3 milyon vereyim sonra böyle şartlar koyayım sana. Diyor ki şu kadar maç oynayacaksın, bu kadar maç oynayacaksın. Belki öyle bir şey var Amartey'nin.
Olabilir.
Belki Worrall'ın da öyle bir şey var. Bilmiyorum yani. Gerçi bir süre oynatmadı. Yani Necip var ki oynatmadı onu. Ama Amartey'nin var diye şüphe ediyorum. Çünkü başka türlü yani Demir Ege için de Demir Ege en fazla Amartey kadar kötü olabilir. O kadar en fazla o kadar kötü olabilirse Türk'ü oynatmayı tercih ederim. Çünkü yabancıda öyle kötü bir dizisini kullanma lüksün yok. Yerliyi kullanırsın, <laughs> kötü kullanacaksın.
Ya bir de yaşı daha genç olanı tercih edersin yani yabancıdan öte.
Yani hem genç olanı tercih edersin, hem gelişime açık olanı tercih edersin, hem de o bölgeye yabancı öyle bir kaliteye para vermeye lüzum yok ki.
Evet.
Yani o çocuğu kullan belki biraz gelişir, yedek olur seneye dersin. Yok. Ama yani Oyuncuların performansı ayrı bir dert. Yani hiç kim yok Beşiktaş'ta bu sezon var mı bir tane oyuncu? Necip'i bir kenara bırakalım. Necip de işte o Beşiktaş'ın o kapalı oyununda bak büyüdü. Unutmayın. Necip normal geniş alan hep sıkıntı yaşar işte gördük. Şeyde Gaziantep maçında oynamıştı değil mi?
Evet.
Yani Necip hani canım ciğerim yürüyen Beşiktaş. O ayrı bir mevzu. Beşiktaş'ın vücut bulmuş hali. Ama o kapalı oyunda Necip iyiydi. Başka bir oyunda açık alanda yakalandığı zaman Necip çok takımın geri kalanı gibi. Bir tane oyuncu var mı üzerine koyan? Semih'i bir kenara koyuyorum çünkü Semih altyapıdan çıktı genç çocuk falan. Hani o başka bir onunla da ilgili dediklerim vardı bu videoda. Yani pas vermiyor öğrenmek zorunda diye gördük. Vermiyor. Pas opsiyonu var mı diye bakmayı öğrenmeli. Tabii ki forvet oyuncusu önce şutu çekecek. Onu düşünecek ama şeyi düşünmek, bakmak zorunda. Pas opsiyonu var mıyı görmek zorunda. Onu hiç yapmıyor. Onu hiç yapmıyor Semih. Onu geliştirmesi lazım bu konuda kendisine. Geçelim. Gelişen oyuncu yok. Rashica mı? Rashica'nın geliş bak. Rashica şimdi bütün mevzu güzel bir soru. Yani Rashica tamam diğerlerinden daha çok emek sarf ediyor. Kabul ediyorum. Ama Rashica Antalya maçında topu alıyor çizgine kime çıkartıyor? İniyor çizgiye kime çıkartıyor? Beşiktaş iki defa Amartey'e top çıkarttı. Orada olması gereken adam Amartey değil ki.
Evet.
Muçi bir kere geldi gol oldu.
Galatasaray maçında da öyleydi. İki kere Rashica Köln'ün arkasına sarktı, içeri çevirdi. Kimse yoktu içeride.
Kimse yok. Artı birkaç defa hariç ama hep yanlış pas tercihi yapıyor Rashica. Ortayı iyi yapamıyor. Bak bir tane serbest vuruşta oydu galiba. Bir tane Gedson zaten bir ortaya serbest vuruş bir kullandı. Yani boks vardı.
Ekmek mi yemedin hiç abi?
Hatta geçenlerde Türkiye'deydi. En kısa oyuncu, NBA en kısa oyuncusu hani. O bile karşılardı yani, anlatabiliyor muyum? Rashica da yaptı mesela bir tane çok kötü. Yani evet. Rashica çok çabalıyor kabul ediyorum ama bal yapmayanları şu anda. Hani bir sistem içerisinde belki daha faydalı olabilir. Yani tamam hadi onu bir kenara koyalım. O anlamda ki yani gelişmedi yani kendi performansını ortaya. Çünkü çocuk sakatlandı, geri döndü, iyi döndü. Ama hani sezona başladığı yerden ileride olan bir oyuncu var mı? Yok. Emrecan fena değildi cumartesi günü ama daha çok yolu var onun 5 yaşın sol beki olmak istiyorsa.
Belki Mert performansını kalede ama standart o yani.
Mert ama zaten iyi kaleci. Mert zaten iyi kaleci. Hani yok. Onur geriledi. Bak Onur geriledi.
Evet.
Abubakar zaten evde yaşar. Cenk Tosun gittikçe geriliyor. Gittikçe. Gedson geriledi, geriledi, geriledi.
Geriledi. Masuaku geriledi.
Masuaku bir öyle bir böyle. Hep öyleydi zaten. Colley zaten öyle. Yani Amartey öyle. Yani bak hiç ilerleyen yok. Şimdi hiç ilerleyen olmayan bir takımda ve 4 teknik direktörle beraber. Hiç olan o. O yüzden ben Santos'u eleştiriyorum. Gitsin mi gitsin beni ilgilendirme. Ben hiçbir zaman bir insana hani gitsin kalsın çok nadir demişimdir. Herhangi bir teknik direktörü ya da başkana filan. Hani gitsin mi gitsin sıkıntı yok. Ama neyi getireceğin önemli. Yani bu takımdan Şenol Güneş de gitti. Bu takımdan hadi Burak Yılmaz'ı boş ver. Rıza Çalımbay da gitti. Bu takımdan Santos da gitsin. Tamam. Kim gelecek? Yeni gidecek olan kişi mi gelecek?
Kimi getireceğiz? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Planımız ne? Şimdi Santos'u biraz da kamuoyunun baskısıyla getirdi yönetim. Ben her zaman yeni gelen kişiye şey yaklaşırım. Pozitif yaklaşırım. Yani hiçbir zaman ön yargı, bundan bir cacık olmaz, şöyle olmaz, böyle olmaz demem. Hep ne olabilir bakmaya başlarım. Ama Beşiktaş yönetimi belli ki benim gibi bakmamış. Yani ne olabilir öngörmemiş, düşünmemiş. Transfer yaptı, tamam. Nokta, ya iyi transferler. İhtiyaç olan ama Beşiktaş'ın hep söylüyoruz yani net bir şekilde doğru bir stoper alması gerekiyordu. Sen kalkıp Worrall'ı alırsan olmaz. El Musrati de bak geldi düştü. Muçi zaten oyunda kaybolan bir çocuk o. Takım iyi oynayınca o da kendisini gösteriyor. Maçın ikinci yarısında olduğu gibi. Galatasaray maçında olduğu gibi. Yani takım biraz bir şey yapmaya çalıştığı zaman Muçi de yapıyor. Senin stratejin yanlış. Hocanın demek ki stratejileri yanlış. Oyuncu grubu zaten yanlış. Onu hepimiz biliyoruz. Hiçbir yerin doğru olmuyor o zaman. Yani toparlayamıyorsun. Toparlayamıyor Beşiktaş.
Evet. Sıkıntılı bir şey.
Yeniden işte o yani hasbelkader toparlama demeyelim ama hasbelkader birazcık daha derli toplu gözüktüğü bir şeydi. Evet, pozisyonu giremiyordu Beşiktaş. Kabul ediyorum. İşte 1-0 1-0 bireysel yeteneklerle gol bularak ilerliyordu. Kabul. Ama biz geçişti o. Senin az önce verdiğin Trabzonspor örneği. İşte Bakasetas'ın golleriyle geçmişti o zaman da Abdullah. Şimdi biz de Semih'in yolla golleriyle geçiyorduk. Böyledir oyun. Yani zaten berbat geçirdiğin bir sezonda daha kötü berbat olmanın bir lüzumu yokken insanlar Beşiktaş savunma oynamaz, Beşiktaş savunmayı tamam işte buyurun işte ne oynuyorsa anlatsınlar bana şimdi. Beşiktaş ne oynuyor? Hücum mu oynuyor? Pres yaptı, darma duman oldu. 2 dakikada hemen Alanya, Antalyaspor sarktı arkasına Beşiktaş'ın. Bak ön alanda presle başladı biraz. 2 dakikada hemen geçti. Gedson top taşıyamıyor. Top taşıyan adamın yok. Salih hasbelkader o işi yapacak adam zaten sakat. Cenk Tosun
Top tutan oyuncu yok ileride.
hiç yok. Yani herkes Semih darmaduman oluyor.
Muleka değerlendirilemez mi abi Cenk Tosun yerine?
Nasıl?
Muleka Cenk Tosun yerine.
Muleka da şimdi Antalya maçında Antalya maçını oynuyor. <laughs> Yani iyi oynuyor dedim hani o.
<laughs> Çok ilginç bir adam.
Antalya maçında Antalya maçında iyi oynuyor. Sonradan da Galatasaray maçına girdi, hiçbir şey yapamadı.
Evet.
Yani sorun orada zaten. Beşiktaş'ta kimse yerin yani şey değil. Kimse ilerleyemiyor. Ve olan da geriliyor abi. Musrati geldi. Adam hayatında arka arkaya iki tane top kaptırarak gol yedirmemişler herhalde Beşiktaş'a.
Hata yapmış. Evet, çok ilginç.
Herhangi bir kariyerinde filan. El Musrati de yani gelen de gelip kötülüyor. Worrall da belki de o yüzden daha kötü oldu. <laughs> Bilmiyorum. Ama yok yani Beşiktaş'ın Vallahi hep aynı şeyleri söylüyorum. Bizi izleyenler de sıkılıyor muhtemelen. Belki de izleyen deyip geçiyorlar. Daha bunu da geçen hafta da söylemiştim abi. Bir şey yapması lazım. Yani Moğollar şarkısı bir şey yapmalı. Bir şey yapmalı abi artık. Ben yapmayacağım. Siz yapmayacaksınız abi. Tribündekiler ya daha ne yapsın tribündekiler? Gidiyorlar işte insanlar maça. İnsanlar maça gidiyor. Vallahi yani yine hasbelkader doluyor tribünler. Daha ne olsun? Kim yapacak abi? Hasan Arat yapacak.
Peki abi o
Samet Aybaba yapacak. Ben yapmayacağım.
Hasan Arat'a geçmeden şu ana kadar yönetimin performansı ve hani seneye seçim de var aslında. Hasan Arat yönetimi tekrardan aday olacak büyük ihtimal. Oraya kadar neler yapması gerekiyor Hasan Arat yönetimi?
Abi şimdi şeyi desteklerim. Ortada çok fazla gözükmeyen başkan olayını desteklerim. Ama abi insanların bir şeye ihtiyacı var. Bir şeylere ihtiyacı var. Bir söyleme ihtiyacı var.
Feyyaz Uçar üstlendi o rolü.
Feyyaz Uçar'ın işi değil artık o. Orada Hasan Arat işi o artık. Tamam biraz Türk işi kabul ediyorum ama yazsınlar arkadaşlar. Yani yoruma. Yani Hasan Arat'tan çıkıp açıklama bekleyen var mı? Mesela şimdi Okay abiler çok güzel işler yapıyorlar. Bırak hani şimdi Beşiktaş kulübünün kurucularının böyle çok güzel hikayelerini falan sosyal medyada paylaştılar falan. Çok güzel işler yapıyorlar. Ona tamam. Güzel işler yapılıyor. Ama
Temas yok.
temas kur taraftarla. Bak basketbol takımı yarı finalde. Diğer kadın basketbol takımı finalde. Yani bir şeyler oluyor. Olan yerde gözük bari. Hani olan yerde göster kendini. İnsanların mutlu olduğu karede gözük. Fark etmez. Yani futbol şu anda mutsuzluk sebebi. O yüzden o futbol karesi içerisinde belki de olmaktan çekiniyordur Hasan Arat. Çünkü tepki çekmekten belki çekiniyor olabilir. Mutlu olan karede ol. Beşiktaş basketbolunun yanında ol mesela. Orada şu anda herkes mutlu. Değil mi? İşte handbol takımı bir şekilde gidiyor işte hani. Onlarla ol ama bir temas kur taraftarla. Bir şey söyle. Tamam da bende de her şeyde hani kontrolüm altında. Sakin olun da. Feyyaz Uçar'ı geçti artık bu. Feyyaz Uçar'ı geçti bu. Burada artık insan, biz böyleyiz de toplum olarak. Biz liderin peşinden gideriz. Türk toplumu genellikle lider peşinde gider. O yüzden kulüplerde başkanlık tek adam şeyi vardır. Hasan Arat'ın burada biraz kendisini göstermesi gerekiyor. Kalkıp vaatlerde bulun, şunu yap bunu yap anlamında söylemiyorum. Çık de ki divan kurulunda konuştu zaten anlattıkları pazartesi günü, ertesi günü <laughs> şey olması lazım, yıkılması lazımdı Beşiktaş'ın.
Evet.
Hiçbir şey olmadı, o da ayrı mevzu. Bir de Atilla abi yine çok güzel bir iş yaptı. Ahmet Nur Çebi ile konuşmuş ki işte gazetecilik dediğim budur.
Evet.
Atilla Gökçe'den harika bir refleks çıktı orada. Ve yani o kadar yani <laughs> anlatabiliyor muyum? Bu kadar da değil ya. Yani okudukça bir acayip oldum yani. <laughs> Okudukça bir acayip oldum. Özür dileyeceğiz neredeyse. Ama Hasan Arat'ın bir şey yapması lazım. Taraftar gidip tamam dedim yani sakin olun. Yani kötü kabul ediyorum.
Ama buradayım. Ya buradayım bir göster.
Fernando Santos'un basın toplantısında yakın zamanda bir açıklama yapacağım demişti. Hani bu 6 aylık başkanlığımızın belli bir...
Onu yapmadı daha değil mi?
Onu soracaktım. Benim gözümden kaçmış olabilir. Divan kurulu dışında bir yerde konuşmadım.
Konuşmadı galiba değil mi? Sen hatırlıyor musun?
Evet.
Yok değil mi? Yapmadı. Yapmadı.
Ya onu mesela yapsa uzun bir süre böyle bir saat bir konuşsa bir taraftara belki
Ama zaten uzun yapmasın zaten. Ali Koç <laughs> 2 saat oldu şey unutuyorsun.
o kadar. Evet.
Başta ne dedi sonra nereye geldi unutuyorsun. İşte 45 dakika falan yeter. Yani o bile fazla da bana sorarsan.
Yani şu süreci açık açık bir şekilde, çünkü şeffaflık dediği şey Hasan Arat'ın buydu aslında.
Aynen. Ya her detayı verme ama taraftara de ki çünkü yüksek perdeden geldin.
Evet.
Yüksek perdeden geldiğin için taraftar yüksek perde bekliyor. İşte Chelsea'den, Paris Saint-Germain'den oyuncu gelecek diye bekledi. İşte Muçi ile El Musrati'yi o yüzden almak durumunda kaldın. 12 mi 13 milyonları vermek zorunda kaldın. Parası yokken Beşiktaş'ın sponsorluk parasıyla aldın onu. Taraftarı bir şey ver. Bir konuda ikna et. Belki taraftar öyledir. Hani şu anda belki şey, belki alçak perde ikna edebilirsin ama öyle bir sezon yaşadı ki Beşiktaş. Bir kez daha söyleyeyim. Geçen hafta söylemiştim diye hatırlıyorum bunu. Samet Aybaba'nın gelecek vadeden diye bulduğu genç, gelişime açık, biraz no name oyunculara kapılacak bir sezon değil gelecek sezon. Sallıyorum gelsin diye söylemiyorum hemen yani söyleyeyim çünkü zaten çok gelmesi taraftar bilmiyorum ama Talisca gelsin, yani Talisca'yı getireceğin sezon. Ben yani gelmesin dediğim adam ama yani öyle bir transfer. Şu çocuk motive olmak zorunda. Tamam mı? Ben değilim. Ben artık hani biz eski kuşağız. Ama yeni kuşak, yeni tribün motive olmak zorunda. Bakıyor hepsinin birer ikonu var. Ezeli rakiplerinin. Senin yok. Sen onu arıyorsun. Umut veren, güç veren kadro istiyor. Yok. Maalesef söylemleriyle kendisini bu konuda bağladı Sayın Hasan Arat. Bundan vazgeçmek zorunda hissediyorsa kendisini çıkar abi taraftarı anlatır. Beşiktaş taraftarı kabul eder. Bak o konuda Beşiktaş taraftarı daha şeydir, esnektir. Hemen tamam eyvallah der ya, tamam sıkıntı yok. Sen bana bunu söyle der. Tamam. Canım ye. Bana net ol. Beşiktaş taraftarının sanırım öyle bir netliğe ihtiyacı var. Ben yazsınlar dediğim gibi hani ben artık yani tribünden, ben tribün adamı değilim artık. Sonuçta tribün şeyinden uzaklaştım. Basın tribüne gidiyorum maça gidersem ki 2 senedir maçlara gidemiyorum. Televizyonda hep yayındayım maçlarda. Ama tribün çok nadir değişir. Tribün kültürü çok güdüsü nadir değişir. Kültür demiyorum. Tribünün DNA'ları, kodları çok sabittir aslında birçok DNA'sı. O yüzden öyle tahmin ediyorum. Yanılıyorsam ne anlatacak diye düşünenler olabilir. İşte dediğim gibi çıksınlar desinler, çıksın desin ki ya buradayım desin yani. Buradayım desin.
Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün başkanı burada, rahat olun. O bile bir şeydir. Oyunculara da bir şeydir. Taraftara da bir şeydir. İnşallah böyle bir yol yapması lazım bence Sayın Hasan Arat.
Yani şimdi Beşiktaş'ın önünde bir kupa var.
Hı hı.
Fernando Santos kupayı kazanamazsa büyük ihtimal yollar ayrılacak.
Kupayı kazanamazsa ben hiç zannetmiyorum. Kupayı kazanamazsa zannetmiyorum.
Düşün
Yani kupayı kazanamazsa mümkün değil kalamaz.
yollar ayrılacak. Yeni teknik direktörün nasıl bir profil olması gerekiyor? Çünkü bugün bazı
Gönderemeyecek bir teknik direktör olması gerekiyor abi. Sorun orada işte bak güzel. Cümleni bitir bence. Dur bir şeye bağlayacaktım.
Cüneyt abinin söylediği, Beşiktaş'ın bugün işte savunma arkasında söylediği Cüneyt abi, Beşiktaş'ın belki de ihtiyacı olan şey işte Union Saint-Gilloise'ın ya da Sparta Prag gibi no name ama genç, orada dinamik, biraz Slaven Bilic tarzında.
İşte bunu yapmadı. Bak bunu vaat etseydin yapardın. Ha ben söyleyeyim bak. Burada söylememiş olabilirim. Mesela bir takım mı kuracaksın abi? İyi birkaç transfer, bir de hani bir oturmuş bir sistem var. Pereira tarzı bir teknik direktör getireceksin. Tamam mı yani? Budur. İlla o gelsin demiyorum. O tarz bir adamı getireceksin. Bir de adamın illaki bir tane kazandırdığı bir transfer oluyor sana. Yani en az bir tane oyuncu kazandırıyor sana. İleride de satabileceğin hatta.
İçeriden de çıkartıyor.
İçeriden de çıkartıyor. Yani 1 ve 2, 2 de. İki tane oyuncu garanti oluyor. Öyle bir istatistik de var. O tarz bir adam. Ya o ya o tarz bir adam. Anlatabiliyor muyum? O olsun demiyorum şimdi. Fenerbahçe adamı nerede filan millet atlar hemen çünkü. O tarz bir adama ihtiyacım var. Bilic mesela böyle bir adamdı.
Evet.
Bilic böyle bir adam. Bilic o takıma futbol oynamayı öğretti. Sonra Şenol Güneş devraldı. Futbol oynamayı öğrenmiş olan takımı winner karakter hale getirdi.
Kazanmıyor.
Ve oyunu geliştirdi. Böyle bir adam ama artık tam onu vaat etmedin işte. Sıkıntı orada. Çok yüksek perdeden girdi.
Teknik direktör konusunda da Conte'nin falan isimleri geçiyordu bir ara.
Yani. Şimdi o yüzden diyorum açıklama yapması lazım diye. Çıktı ki ya ben böyle yaptım ama yanlış yapmışım, özür dilerim. Özür dilemesi fark etmez. Yanlış yapmışım demesi bile yeter. Yani biz böyle bir yola girmek zorundayız. Bak inan bana insanlar büyük bir kısmı önce bir şey olur ama belli bir kesimi yakalarsın yine.
Tabii.
Yine belli bir kesimi çünkü en azından bir netlik çıkar karşısına. Bir de dediğim gibi tamam Beşiktaş taraftarı konuda biraz daha geniş bakış açısı, daha gönlü geniştir. Yani çok böyle sürekli şampiyonluk odaklı bir taraftar profili olmadığından dolayı o kadar daha çabuk sana anlayış gösterebilir. Ama bunu yapmak zorundasın. Ha, kupayı alırsa da belki gitmek zorunda kalacak Santos. Yani çünkü şu anda kabul ediyorum. Ben hani bak gönderilsin demiyorum. Ama bir gerçek var ki Santos bugün, bak yarın şu anda biz bu kaydı yapıyoruz. Yarın Beşiktaş Türkiye Kupası'nı kazandı bu kaydın ertesi günü. Beşiktaş taraftarının %100'ü kalsın demez. %80'i de kalsın demez Santos için. Yani şu anda böyle bir çizgide Santos. Santos'un kupayı kazandığında dahi kalabilmesi için oyuna dair bir şey sunması lazım insanlara. Sunamazsa olmaz. Çok zor. Yani açık ve net. Dürüst konuşalım yani. Bu Türk futbolunda böyle bu işler.
Evet.
Avrupa'da farklı işte. Ten Hag hala tutuyorlar. Bak işte adam son dakikada Liverpool'u eledi filan. FA Cup'ta yürüyor.
Şampiyonlar Ligi gruplar çıkan tutuyorlar. Oradaki kültür o. Bizdeki kültür o değil. Bizdeki kültür bana somut bir şey koy ortaya. Somut bir şey koyamazsan olmaz. Yani ha kim gelir, nasıl birisi gelir? Dediğim gibi hakikaten göndermeyecek birisi gelsin. Şaka değil bu yani, şey değil. Geyik bir muhabbet değil bu. Çünkü Santos gelirken de, hatta gelmeden önce, yani Santos daha yokken de ne dediğimi hatırlar belki bizi izleyenler, sizler hatırlarsınız. Beşiktaş kaç taneydi ya şampiyonluktan beri 7 teknik direktör, 8. teknik direktör değil mi bu? Serdar Topraktepe'yi saymamıştık. Halim Hoca'yı saymıştık galiba.
Evet.
Halim Hoca'yı saymıştık. 8. teknik direktör. Yani mümkünse Beşiktaş seçime kadar kovmayacağı bir teknik direktör getirsin demiştim. Ha yine aynı şeyi söylerim.
Olmadı.
Seçime kadar yani Beşiktaş'ın artık kovmayacağı bir teknik direktör ihtiyacı var arkadaşlar. Yani sürekli kov kov. <laughs> Nereye kadar abi?
Nereye kadar?
Yani sürekli kov. Ama oyuncular aynı.
Bir şey değişmiyor yani.
Teknik direktör kovuluyor, oyuncular aynı. Çok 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 zor işimiz şu anda. Ama Hasan Arat bunları bilerek girdi. Yani o çözecek abi, ben değil. Ben burada anlatırım. İşte arkadaşlar aşağıda yorum yazar. Kendi YouTube kanalları vardır belki. Orada konuşurlar. Podcast yapıyorlardır. Orada anlatırlar. Sosyal medya yazarlar ama bizim eylem gücümüz yok. Eylem ve hareket gücü Sayın Hasan Arat.
Hasan Arat.
O yapacak.
Abi son sorum da şu, Muçi'nin maçtan sonra bir açıklaması oldu. Gol atmak için farklı yollar denemeliyiz diye.
Haklı.
Peki bu yollar nasıl olmalı? Yani eldeki kadro şöyle de düşünelim. Salih de dönsün, Necip de dönsün. Yani eksikleri de içine alarak nasıl bir yolla üretebilir?
Çocuk orada ne demeye çalışıyor bence biliyor musun? Setimiz yok diyor. Yani farklı ne yapıyor Beşiktaş? Rashica'yla ortaya kesiyor.
O kadar.
O kadar.
Ya da Semih'e top atıyor, Semih
Merkezden geldi mi Beşiktaş Gaziantep Antalya maçına? Merkezden hücumu var mı?
yok.
Merkezden hücum yok. Sen her zaman merkezden çöz. Bak önce merkezden çözmeye çalışırsın, kanatlara yayarsın oyunu. Her zaman oyunun mihenk şeyi noktası şeydir.
Merkez.
Merkezdir.
Merkezden kurulur, kanatları açılır.
Tabii ki.
Tekrar merkeze gider.
Beşiktaş merkezden gelmiyor. Çocuk ondan bahsediyor. Bir şeyle başka bir şey yapamaz. Hiçbir şey yapmıyor ki Beşiktaş. Hücum. Bu ama garibim tabii bilmiyor ki. Bu seyretseydi gündem Beşiktaş'ı gelmeden önce. Beşiktaş'ın oyun organizatörü yok. Oyun organize edemiyor diyor, söylüyorduk işte zaten. Muçi de organizatör değil ki çocuk. O da yani tam organizatör değil. Ay çok iyi. Tamam, çok katkıda bulunacak Beşiktaş'a bence. Ama iyi bir takımda. İyi bir sistemle. İyi oyuncu grubuyla.
Al Musat de tam oyuncu değil.
Tabii.
Yenilerden.
Aynen. El Musrati yani. Daha geçen hafta söylemiştik yani çocuk topu oraya vurduğu zaman tam %100 hatalı. Bütün gol ihalesi ona çıkabilir. Ama bir yandan da adam şey derse ya kardeşim Braga'dayken ben topu aldığım zaman pas kalan insanlar var. Burada kimse gelmiyor. Amartey'e top atacağım Galatasaray maçında kaçıyor dedi. Dese herif ne yapacağız?
Yani sorun orada. Çok çok sorun var. Ama hepsi çözülebilecek sorunlar. Bak bazı, şimdi ben de söylüyorum, tren aman yani Fenerbahçe Galatasaray'la Beşiktaş'ın şey arası açılabilir. O şeydeyiz. Ama ben bunları daha çok maddi yön ve yönetim zihniyeti açısından söylüyorum. Birazcık da taraftar profilinin yaklaşımıyla alakalı. Saha içerisinde 5 tane transfere bakar abi.
Evet.
5 transfere seneye şampiyonluğa oynarsın, bütün ruh hali değişir.
Galatasaray bunun en büyük örneği.
Fenerbahçe bu sene aynısını yaptı.
Evet.
Jesus'la şampiyonluğu kaçırdı ki bence hani şey değil, öyle çok böyle kadro değişmesi gerektiren bir şey durumda değildi. Ama ne yaptı? Dedi ki ben keseceğim abi dedi. Tak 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 transfer. Böyle yapacaksın. 5 tane transfer yaparsın yine takım şampiyonluğu oynar. O en kolay kısım o. Para harcamak. Dünyanın en kolay şeyidir değil mi? <laughs> Hele bir de kredi kartı varsa abi.
O en sevdiğimiz.
Oo, evet. Aylık kazancın 50 bin, kartın limiti 180 bin. <laughs> Haydi bakalım hop.
Asgarileri ödüyor ödüyor.
Evet evet. Şu kamera ne kadar abi filan diye. O işin kolay kısmı. Aslında ondan sonra Beşiktaş'ın çok çabalaması gereken nokta var. Ama önce bunu çözmek zorunda tabii. Bunu çözmezse diğerleri için gücü kalmaz. Önce tabii yapamazsın ki.
Bir anlamı da olmaz.
Futbol takımı şampiyonluğa oynamadıkça, şampiyon olmadıkça diğer sorunlarla uğraşacak vaktin olmaz. Gidersin.
Evet, aynen öyle. Teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim.
Keyifli sohbet için.
Hepinize sevgiler. Bir milli maç arası var inşallah.
Haftaya evet.
Güzel bir milli maç arası olur. Seçim arası da var galiba değil mi? Seçim, evet, bir görüş.
Seçim arasında bir 2-3 hafta galiba maç oynanmayacak.
Belki seçim arası yapar mıyız kayıt? Bakarız.
Bakarız abi, milli takımda belki yapabiliriz.
Ha, olabilir.
Bir milli takım değerlendirmesi.
Tamam. Evet. Görüşürüz o zaman ondan sonra. Herkese keyifli günler.
Görüşmek üzere abi.